Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda hoya bitkisinin toprağı nasıl olmalı? Eğer e, siz de benim gibi hoya bitkisini seviyorsanız e, bitkinin sağlıklı gelişip çiçek açmasını elbette istersiniz. E, bunun için e, bitkilerimizde özellikle mum çiçeğinde e, toprak seçimi çok önemli. İşte bugünkü videomda hem e, suda bir hayli köklenen e, mum çiçeği çeliğimi toprağa dikeceğim. Hem de toprağın nasıl olması gerektiğini sizlere anlatacağım. Bildiğiniz üzere hoya yani mum çiçeğinin birçok farklı türlerde cinsleri mevcut. Yani farklı renklerde çiçek açanlardan tutun da yapraklarının şekli daha farklı olanlar da mevcut. Ben de açık pembe renkte çiçek açan türü mevcut ve böyle e, yerini sevdiği için bakın nasıl güzel gelişti e, ve yeni yaprakları ve dalı uzuyor. Evet, e, ben nasıl bir yerde konumlandırıyorum? Gün ışığından mutlaka faydalanmasını sağlıyorum. Ayrıca e, filtrelenmiş güneş ortamında gerçekten bitkiniz harika yetişiyor. Böyle uzun süredir suda köklendi ve artık toprakla buluşma zamanı geldi. Evet arkadaşlarım, zaman zaman e, mum çiçeğindeki beyaz lekelerin ne olduğu soruluyor. Bu e, bir hastalık değil, endişelenmeyin. Bu mum çiçeği güzel geliştiğinde, yani sağlıklı geliştiğinde, yerini sevdiğinde böyle beyaz noktaların olması gayet normal bir durum. Evet, bakın bunda da var. Hastalıkmış gibi gözüküyor fakat değil. Beyaz noktaları gün ışığından yararlandıkça böyle noktalar oluyor. Evet, gelelim bitkimin e, saksı dikimi ve e, toprağı nasıl olmalı? Mutlaka e, bitkimiz için torf, perlit, e, eğer bulabiliyorsanız bahçe kumu, e, onun haricinde e, solucan gübresi ilave edebilirsiniz. Ben e, mutlaka e, saksı dikimi yapmadan önce toprağımı havalandırıyorum. Ayrıca e, orkideler için kullanılan e, çam kabuğu da kullanıyorum. Bu toprağın daha havadar olmasını sağlıyor. Eğer e, çelikten mum çiçeği dikecekseniz mutlaka e, saksı dikiminde e, drenaj deliklerinin açık olduğunu kontrol edin ve e, sulama yaptığınızda kesinlikle tabağında su bırakmayın. Bu çok önemli çünkü mum çiçeğin kökleri gördüğünüz gibi hassastır e, ve çabuk e, kökleri çürür. Evet, şimdi gelelim saksı dikimine. Ben böyle saksıma toprak almıştım.
Çeliğimi alıyorum. İşte yeni hoya yani mum çiçeğim saksı dikimi gerçekleşti. Evet, siz de benim gibi hoya yani mum çiçeğini seviyor musunuz? Siz de hangi renkte çiçek açan hoyanız mevcut? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Büyük bir keyifle okuyorum. Evet, takipte kalın. Yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yeni bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.